Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben bebeklerime makyaj yapıyorum. Bunu yapmıştım ama süremiz bitmişti. Anne bunu açamadım da açar mısın?
Açarım anneciğim. Evet.
Yana.
Daha önce de bu bebeklere sanki makyaj yapmıştık ama makyajları geçmiyor. Öyle mi?
Evet. Bu tura şimdi.
İnanmıyorum ya. Şuraya bakın arkadaşlar.
Bu tura şimdi yapıyorum.
Şuraya bakın. Bebeklerinden makyajlar geçmiyor.
Evet ama bunu tek boya yaptım.
Umarım Ada yanlışlıkla, umarım kardeşini boyamaz. Bu da Lila.
Boya bak bir tabii uyuyor bunu.
Liloş. O şimdi uyuyor. Derin uykuda. Evet. Şu an ne sürüyorsun?
Bu tura.
Pudra. Evet. Bravo.
Tamam oldu. Çok da sürmeyelim. Şimdi göz para.
Göz neyi?
Göz para.
Göz farı değil arkadaşlar. Yalnız göz farı. <laughs> Anneciğim onun adı göz farı.
Göz para.
Farı değil, farı.
Para.
Evet, göz farı.
Göz para.
Bravo. Doğru söyledin.
Biraz bunu açacak yer bırakayım da.
Tamam.
Şöyle biraz burada dursunlar da.
Ama keşke yani biraz dikkatli ol, olur mu?
Anne ben açamıyorum. Anne ben bazı kapak olanları açamıyorum.
Ver anneciğim, yardımcı olayım ben.
Çünkü biraz sıkı kapatmışsın da.
Hayır, sıkı kapatmadım. Sen e, açacak yerini bulamıyorsun. Çok bastırma, olur mu anneciğim?
Bunu, bunu, bu rengi çok seviyor.
Ama çok bastırıyorsun güzelim.
Böyle. Böyle.
Evet. Ve sadece dokundurman lazım. Sonra fırçalarımızı da yıkamamız gerekiyor. Onun da videosunu çekeriz, olur mu anneciğim?
Tamam.
Arkadaşlar çünkü benim aktif kullandığım fırçalarımı sürüyor bebeklerini.
Niye? Çünkü daha annem çok makyaj yapıyor diye fırçaları pisleniyor.
Evet, o yüzden onları yıkamamız gerekecek.
Evet. Anne çünkü makyajcı.
Makyajcı mı? <laughs> Aslında o kadar da makyaj yapmıyorum ben Adoş.
Evet çok da yapmıyorsun. Ana makyajların gidiyor.
Bence benim makyajlarımı en çok sen kullanıyorsun.
<laughs> Evet. Bu da bitti.
Bravo. Bence genel anlamda ruj sür. Onları sürekli açmak zor olabiliyor.
Evet.
Ne diyorsun?
Biraz ama ruj bu benim rujum.
Evet. Ada bazen benim rujlarımı beğenip kendisine alıyor.
<laughs>
Ama istiyor. Ben de izin veriyorum.
Evet.
Anneciğim alabilir miyim diyorsun değil mi? Yani izinsiz almıyor arkadaşlar.
Ama biraz anneme ben şaka yapıyorum. Böyle bir şey.
Evet, bazen beni korkutuyor. Şimdi bu bebekler o kadar kötü makyajladı ki. Bu bebeklerden nasıl korkulmasın yani? Gece görürsek korkarız.
<laughs> Ben korkmam valla.
Şunlara bakın arkadaşlar.
Ben korkmam.
Ne korkunç
Ben korkmam oyuncak.
diyorsun. Oyuncak da birden görünce korkabiliriz bence.
Ha, bu da bitti.
Aa, Ada bugün kimin doğum günü?
Amcamı.
Evet. Buradan onu doğum günü kutla istersen.
Evet de. E bir de bu İstanbul'da.
İstanbul'da, biz de İstanbul'a gideceğiz değil mi? İstanbul'a giderken arkadaşlarına çekeriz olmazsa.
Evet. Dur.
İstanbul'a giden, yani giderken çekeceğimiz videoyu merak ediyorlarsa ne yapsınlar Adacığım? Yoruma yazsınlar mı?
Hı. Bu olmaz. Karı.
Adacığım, Adaşım, İstanbul'a giderken eğer bizim nasıl gittiğimizi merak ediyorlarsa yorumlara yazsınlar, biz de ona göre video çekelim mi?
Aa, ne oldu? Evet.
Ne yapsınlar?
Ve beğeni atsınlar.
Tamam. Sence atarlar mı seni kırp şey ee, nasıl diyeceğim? Şu an çok karıştırdı. <laughs> Yani hani seni kırmayıp atarlar mı beğeni sence? Abone olurlar mı?
Bilmiyorum. Belki atarlar.
Tamam.
Anneciğim acımadım da.
Dün de, dün de şey yaptık değil mi biz Adoş'um? Çok soğuktu. Dün akşam arkadaşlar Ada havuza girdi.
Bir, ama arkadaşım.
Eylül'ün ortası olunca birazcık soğuk oldu galiba. Karnı ağrıyormuş bugün.
Arkadaşım da vardı.
Evet. Aslında bugün sabah yine gidecektik ama birazcık karnı ağrıyor kızımın. Çünkü dün akşam gece girdi havuza. Eylül ayı olunca hava da soğuk oldu galiba biraz.
Anneciğim acımadım da.
Ver kızım.
Yine
İstanbul'a nereye gideceğiz?
şey
Neredeydin sen?
Adana.
Adana mı? <laughs> Adana'yla ne alakamız var anneciğim? Biz Mersin'de yaşıyoruz ama İstanbul, İstanbullusun ama İstanbul'un hangi semti?
Bayrampaşa.
Bir daha söyle.
Bayrampaşa.
Ee, ama amcanın şeyini kutlamadın, doğum gününü buradan.
Doğum günün kutlu olsun amcacığım.
Seviyor musun amcanı?
Evet. Şu an değdiremem ağzımı.
<laughs>
Çünkü pis oluyor.
Çok zor açtım birazcık.
Ağzımlaştım.
Evet, birazcık böyle ağzımı destek aldım. O kadar zor açtım ki. Neden acaba? Tek elle olduğum için olabilir Adoş'um.
Evet. Çünkü bir elini annem telefonu tutuyor.
Evet, evet. Çünkü seni video çekmek için.
Anne, şey bu yanak mıydı?
Evet anneciğim, yanaklara sürüyor. Böyle kırmızı kırmızı olsun diye yanaklarımız.
Bugün bu kızım iki gündür çok uyuyor. Neden acaba? Umarım bir, bir şey yoktur minnoşumun. Umarım, umarım, umarım. Umarım. Başım aşırı iyi duruyor ama. Ya videoda çok büyük duruyor arkadaşlar ama küçük bir suratı var, şu kadarcık. Bu çok tatlı bir kış. Bu Adanın kardeşi.
Evet, ben onu yapıyorum hep çok da.
Bakın, bakın, bakın. Bakın, bakın doyunca ağzını açmıyor. Şimdi Adaya da bir kahvaltı hazırlarız herhalde. Ha?
Evet. Ana kahvaltı, ana kahvaltı hatırlama YouTube'da çekelim mi?
Makyajlarını bitirsin. Sen YouTube çekmeyi çok mu seviyorsun? Sürekli birilerini izliyor arkadaşlar. İsim verme anneciğim de.
Gamze
Söz vermeyelim isim. Burada belki e, doğru olmaz. Ama sürekli YouTube izliyor arkadaşlar. Sizler de çok YouTube izliyor musunuz?
Gamze Kartal izledim ben.
Sizler de çok fazla YouTube izliyor musunuz acaba? Ada çok izliyor. Sürekli YouTube. YouTube e, hatta ben YouTube'a bazen izin vermediğimde ne yapıyorsun Ada? Birazcık küsüyorsun bana sanki.
<laughs> Evet, anne hoşum gitti.
Ben bazen diyorum ki hani böyle e, şu an başka bir şey yapalım. Hani izliyor, çok seviyor. Şu an başka, hayır anneciğim ben burada kalacağım anneciğim diyor.
<laughs>
Sonra ben onu televizyondan açıyorum. İzliyor değil mi?
Evet, ama aslında aslında biz televizyonu daha yeni yaptırdık. Klima da yaptırdık.
Evet arkadaşlar, biz başka odaya da bir yaşam alanı yaptırdık. Onu anlatıyor size. Size şimdi şey göstereceğim arkadaşlar. Soyulmuş mandalina görüntüsü bir el. Benzemiyor mu? Sulu sulu mandalinalar olur ya küçük. Ona benzemiyor mu? Adanın kardeşinin elleri.
Bence de ona benziyor.
Çok tatlı. Adacığım deminden beri aynı bebeğe makyaj yapıyorsun. Çok olmadı mı sence?
Hayır, daha şey buralara da yapacağım.
Ama buralara makyaj yapılmaz ki.
Yapılır yapılır. Sen şimdi yanağda bir şeyler yapıldığını gör gör. Neredeydi?
Yanak değil ki orası. Yani bizim alnımız.
Anlağımız da yanağımıza bir şey, anlağımızda bir şey.
Birazcık kardeşim büyümüş olsa şey yapardık.
Anne ben bir şey yapacağım.
Bir A V M'ye giderdik.
Nerede? Aa, dur bunu.
Seni gezdirirdim ama kardeşin çok küçük.
Evet.
Daha bir aylık.
Nerede? Nerede?
Arkadaşlar Lila biraz büyüsün. Lila'yla da Lila'nın büyüme videolarını çekeceğim. Sizinle paylaşacağım. Merak ediyorsanız lütfen abone olun. Çünkü Ada abone olmanızı çok istiyor.
Evet.
Bu Lila'yı da eğer birazcık sevdiyseniz abone olabilirsiniz.
Canım.
Çok tatlı bu kış. <laughs>
Anne, diğeri nerede?
Canım.
Bir şey yapacağım ona.
Neyin diğer anneciğim?
Şey böyle yapıyoruz, oraya ananı böyle yapıyoruz. O nerede? Koymuştum ya ben.
Ama ben o kutuyu ben hazırlamadım anneciğim. Sen hazırladın ya, o yüzden neyin nerede olduğunu bilemem.
Heh. Buldum ya.
He, onu soruyorsun.
Ben onu sürmüştüm. Kardeşim doğarken.
Evet. Yanaklarını. Oo. Bir yakından bakalım bu, bu, bu işimize. Olamaz. Korkunç duruyor. Ay, birine benzettim ama söylemeyeyim burada. E, e, sen tanımazsın ki. Bir arkadaşım. Soru söylerim ama tanımazsın.
Nasıl? Yani. Ana kırıldı.
Bir şey olmaz anneciğim, canın sağ olsun.
Yana.
Allah'ım toka da takmış.
<laughs> Ben taktım.
Arkadaşlar toka da takmış bebeğine. Arkadaşlar bence.
Aslında biz bir tane daha aynısını çekmiştik. Onlar da bunları boyamıştı. Yani makyaj yapmıştık annemin makyajlarıyla.
Evet.
Yeter bu kadar. Zeynep Hanım gitsin artık döngülüne.
Tamam. Kuaförden ayrılıyor. Şoförü geldi Zeynep Hanım'ın. Tın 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 tın. Ücretinizi ödedim efendim. Görüşmek üzere.
Şimdi Cry Baby gelsin.
Oo. Neden bu bebeklerin gözleri, hepsinin gözlerinin rengi aynı acaba? Hepsi renkli gözlü. Neden? Çok saçma bir şey bence.
Mavi, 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 mavi.
İşte saçma yani. Dünyada sadece mavi gözler yok herhalde. Çok ilginç.
Kardeşim de mavi değil yani. Hadi artık Cry Baby gelsin.
Buyurun efendim. Cry Baby'niz burada. Ama bence Cry Baby'yi boyama. Ama yazık yani.
Niye?
Ya ne yapacağız arkadaşlar? Bu bütün bebeklerini boyuyor.
E <laughs>
Biz ne yapacağız?
Yanağına yatırmış.
Evet ama geçmiyor sonra. Evet, valizlerimizi hazırlayacağız arkadaşlar.
Bunu tutağını kaçırmam galiba.
Biz yirmi gün sonra İstanbul'a gidiyoruz.
Evet, orada da çekeriz İstanbul uçakta.
Evet, merak ediyor musunuz arkadaşlar? Merak ediyorsanız lütfen merak ediyoruz diye yorum atabilirsiniz. Ya da bir emoji bile atsanız biz merak ettiğinizi anlar. Orada da bir video çekeriz size.
Evet.
Bu videolarımız artsın mı adacığım?
Asım.
Tamam.
Anne.
Ne oldu?
<laughs>
Olamaz. Şimdi biz ne kadar kalacağız İstanbul'da anneciğim?
Rujların gidiyor anne. Bu kadar dur göstereyim.
Yedi gün mü? Ee, ee. Ee.
yirmi gün.
yirmi gün.
Evet, dur bakalım. Ee, birine biletimizi aldık.
Bir.
Birine gidiyoruz. Ee, on beş on altı gün kalacağız herhalde anneciğim. Dönüş biletimizi henüz almadık ama planımız o yönde. Babamız bizden bir hafta sonra gelecek değil mi?
Evet, o yüzden iyi ki babam gelmiyor.
Evet.
O bir hafta gelir. Ne çünkü baba dede bura diyeceğim. Hafta dede dede babam benim bir anlamadım diyecek.
İnanmıyorum. Babasını, babasını şey dedesine de öldürecekmiş.
Ne yapayım, o çok yaramaz çünkü babam.
Baban yaramaz mı? Baban sana şakalar yapıyor.
Uyanacak şimdi kardeşim. Video çekemeyeceğiz.
Evet.
Kardeşim çünkü çok ağlıyor arkadaşlar.
Aslında çok ağlamıyor. İki gündür çok uyuyor.
Evet ama biraz da çok ağlıyor.
Evet, ağladım bazen uzun sürebiliyor. Kucak istiyor.
Evet yani daha evi tanımıyor.
Çok kucakçı.
Daha bizi tanımıyor.
Tanıyacak ama.
Evet, büyüyünce tanıyor.
En çok da ablasını sevecek bu minnak kız.
Evet.
Değil mi? Değil mi Liloş? Değil mi Liloş? Değil mi Liloş?
Anne biraz uğraşma da ağlamasın, video çekemeyeceğiz yoksa.
Aa. Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz, sizi çok düşünüyor.
Ne yapayım?
Hadi hoşça kal diyebilirsin arkadaşlar. Biz makyajlarımıza devam edelim, olmaz mı?
Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır anne, daha hepsi bitmedi. Bitince. Bitince bay bay diyeceğim hepsi. Daha bunlar var, on var, o var. Heh, onu yapmışım ama daha çok var.
Oo. Ama çok fazla da bebeğin var.
Ne yapayım, en bir sürü.
Allah'tan hepsini getirmedin Adoş'um.
Aslında orada su vardı.
Yok yok. Yok yok, istemiyoruz.
Orada şey var. Şu.
Su mu?
Bak koymuştun ya.
Evet, burada anneciğim. Hadi arkadaşlar hoşça kalın. Biz diğer bebekleri bir daha çekeceğiz.
Hayır anne, daha hepsi bitmedi. Daha hepsi bitmedi.
Tamam anneciğim, onları başka videoda çekelim hepsini.
Hayır, hayır. Anne ya.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Ya. Bak küserim anne.
Aa, küsmek hoş bir şey değil anneciğim.
O zaman
Özellikle annene.
o zaman bana saygılı dur ya. Biraz şey eğleyebilirim.
Bana saygılı dur derken bana saygı göster demek istiyor. Fikirlerime saygı göster demek istiyor benim kızım ama
Ama sen saygı göster.
gösteriyorum anneciğim. on beş dakikada seni video çekiyorum.
O zaman, o zaman hepsi bitsin. Bak bu var, bu var, bu var, bu var.
Ya bu nasıl bir ruj sürmedir ya? Bu nasıl bir ruj sürmedir?
<laughs> Hepsini sürdüm.
Bütün rujlarım mahvoldu arkadaşlar. Ne yapacağım?
Sana da süreceğim.
Ne? Hayır, istemiyorum.
<laughs> Şaka şaka.
Hoşçakalın.